Selam gençler, ben fizik öğretmeni Hatice Ekin. Bugün onuncu sınıflar için başladığımız elektrik ve manyetizma ünitesinin ikinci konusuyla karşınızdayım. Bugün e, meb kazanımları doğrultusunda konumuza devam edeceğiz. Yalnız M E B'den soru alamadım bugün. Yayın Denizi'nden, Bilgi Sarmalı'ndan ve Çap Yayınlarından çok güzel kazanımları gerçekleyen sorularımız var. İsterseniz zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi gençler, bugünkü konumuzun özü şu aslında. Elimizde katı bir iletken olduğunda bunun direnci nelere bağlıdır? Direnç ne demektir? Nasıl hesaplanır? Onun e, detayını göreceğiz. Şimdi bakırın iyi bir iletken olduğunu biliyorsun sen, değil mi? Üzerinden akım geçmesine çok fazla tepki göstermiyor. Ama aynı yere plastikten bir madde koyarsan plastik üzerinden yüklerin geçmesine izin vermediği için yalıtkan bir madde. İşte biz buna aslında elektrik akımının geçmesine izin vermek, vermemek anlamında gösterilen zorluğa direnç diyoruz. Yani maddelerin elektrik akımına geçişine gösterdiği zorluğa direnç denir. Direnç bir kuvvet değildir burada. Eğer kuvvet olsaydı birimimiz Newton olurdu. Oysa ki birimimiz ohm. Diyelim ki elimizde bizim şuradaki şekildeki gibi bir direncimiz var. Tamam mı? Sen bunu bir ampul olarak da düşünebilirsin. Şunlar da onun devre elemanı olan kablolar. Bu kablo üzerinden aşağıda biliyorsun ne var bunun altta? Pil var değil mi? Bak şöyle bir pil çizerim altına. Şöyle devreyi tamamlayalım. Ee, geçen videoyu eğer hatırlarsan şurası artı kutbuydu. Burası eksi kutbuydu. Ee, şimdi ne yapıyorduk biz? Yükler e, eksi kutba doğru hareket etmeye çalışıyordu. Değil mi katılarda? Eksi, eksiler artı kutba doğru hareket etmeye çalışıyordu. Artı kutba doğru hareket etmeye çalışınca bunun üzerinde, kablonun üzerinde sürekli hareket eden bir enerji oluşuyordu. O enerjiyi de biz diyorduk ki akımı şöyle gösteririz diyorduk. Yani artı kutbundan eksi kutbuna gidiyormuş gibi gösterelim. Uluslararası herkes böyle gösteriyor çünkü diyorduk. Şimdi bu akım bu şekilde gitmeye çalışırken şuradaki pembe zikzakla çizdiğimiz adına direnç dediğimiz araç bu akımın geçmesine izin verir ya da vermez. Eğer bunun direnci çok büyükse, peki o direncin büyüklüğünü biz nasıl ayarlıyoruz? İşte onu burada anlatacağım ben. Nasıl yapılırsa direnç çok büyütülüyor ya da direnç küçük olursa nasıl akımın geçmesine izin veriyor? Ondan bahsetmeye çalışıyoruz. Yani bunun kendi özelliğinden bahsediyoruz. Anlatabildim mi? Şimdi bak ne yazmış?
Direnç demiş R ile gösterilir. Büyük R harfiyle. Direnci böyle göstereceğiz. Birimine ohm diyeceğiz. Böyle bir işaret kullanabilirsin veya ayrıntılı olarak şöyle ohm diye yazabilirsin. Şimdi senin buraya bağladığın iletken telinin direncinin çok büyük olmasını istiyorsan, direnç çok büyük olursa bunun üstünden geçen akım azalır. Direnç ne demek? Akıma karşı gösterilen zorluk demek. O yüzden de direncin ne kadar küçük olursa akımı çok büyük kullanabilirsin. Akımı çok büyük kullanırsan da tabii pil erken biter. Akımın çok büyük gelirse buraya bağladığın lamba daha parlak yanar. Bunların bir dünya hikayesi var. Bizim hikayemiz şimdi neymiş? Direnci ne yaparsak büyük tutarız, ne yaparsak küçük olur. Şimdi eğer sen buraya bağladığın teli çok uzun bir tel alırsan direncin artar. Neden? Bak doğru orantılı zaten görüyorsun, değil mi? Eğer bağladığın telin kalınlığını, kesitini çok büyük yaparsan direncin azalır. Çünkü ters orantılı. Bir de buraya bağladığın telin altından mı yapıyorsun, gümüşten mi yapıyorsun, bakırdan mı yapıyorsun? Onun cinsini belirleyen bir öz direnç dediğimiz bir faktör var. Yani cinsini gösteren. Anlatabildim mi? Burada da rho dediğimiz bir öz direnç hikayesi var. Eğer öz direnci küçükse direnç küçük olur. Öz direnç büyükse direnç büyük olur. Bunu da şimdi biraz sonra simülasyonla, lütfen videoyu kapatma, izlemeye devam et. Hemen sıkılma dersin başında. Dersin ilk dakikaları çok zordur çünkü derse giriş yapıyoruz. Asıl algımızın açık olması gereken yerler burasıdır. Konu zihnimizde oturduktan sonra sonrası çok kolay gelecek. Güven bana. O yüzden hemen sıkılma. Şimdi onuncu sınıfsın biliyorum. dokuzuncu sınıfta birden e, Mart döneminde e, dokuzuncu sınıfın ikinci dönemini e, işleyemedin. Okuldan uzak kaldın. Bir kopukluğun var. Aynı şeyleri ben de yaşıyorum. Hani ben de bu yaştayım, profesyonel bir öğretmenim ama aynı sıkıntıları ben de yaşıyorum. Bak iki aydır, üç aydır video çekmiyorum ama kendimi sorumlu hissettim size karşı. Yeniden eğitim öğretime başlamak istedim. Uzaktan eğitim tabii ki çok zor. İstediğimiz performansı gösteremiyoruz ama elimden geldiği kadar size ulaşmaya çalışıyorum. Lütfen sıkılmadan videoyu sonuna kadar izle. Bunların faydasını göreceksin. Unutma, güven bana. Şimdi bak. Şöyle motivasyon konuşmasından sonra tekrar derse geçelim. Heh, bu bizim formülümüz. Tamam. onuncu sınıflarda formüle çok bağlı kalmamaya çalışıyoruz ama formül de bizim hayatımızı kolaylaştırıyor. Yorumları yaparken hangisiyle doğru orantılı, hangisiyle ters orantılı bulmamızı sağlıyor. Şunun adı neymiş? Telimizin boyu.
Tamam mı? Bu iletken telimizin boyu. Biz bunu metre olarak kullanacağız. Şunun adı telimizin kalınlığı. Bak kalınlığı ne kadar artarsa direnç azalacak. Bunu da metrekare olarak kullanacağız. Şunun adı öz direnç. Cinsini belirliyor. Birimini on metre diye kullanacağız bunun. Şu da bizim direncimiz, direncimiz oluyor zaten bu da. Değil mi? Onu da ne olarak kullanacağız? Ohm olarak kullanacağız. Bak küçük bir bilgi bu arada. Bunu da Alman bilim insanı Georg Simon Ohm onuruna vermişler kendisine. Bir Alman tarafından bulunmuş iletkenin direnci, daha doğrusu Ohm kanunu. Ona ithafen de birim onun soyadı olarak kullanılıyor. Şimdi gençler, devrelerde biz elektrik devresi çizerken e, bir sonraki derste yoğun olarak başlayacağız buna. Bak bu şekli kullanıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Bakır telimiz şöyle geliyor. Bakır, gümüş neyse işte bir iletken telimiz geliyor. Devre elemanının olduğu yere eğer bir direnç bağlayacaksak şöyle zikzaklı çiziyoruz. Üstüne de R diye yazıyoruz. Tamam mı? Ama aslı bunun böyledir. Laboratuvarlarda dirençlerimiz bizim böyledir. Bakın burası teller, akımın geçtiği teller. Dirençlerde artı eksi diye kutup yoktur. Anlatabildim mi? Artı eksi diye bir kutup yoktur. Heh, üstünden yükler geçerken yükler ne tarafa doğru gidiyorsa eksi yükler, eğer eksi yükler bu tarafa doğru gidiyorsa sen bilirsin ki akım bu tarafa doğru gidiyor. Tamam mı? Bak bunun üstünde renkler var, böyle şerit şerit renkler var. Onların böyle bir tablosu var. O tabloya göre bu renkleri okuyorsun. Bunun kaç ohm olduğunu buluyorsun. Ama biz e, şimdi profesyonel olarak çalışmıyoruz. İnşallah sen ileride mühendis falan olursan bunları o çok rahat okuyacaksın zaten. Biz ne yapacağız? Ben getireceğim sana, diyeceğim ki on ohm diyeceğim. Sen anlayacaksın ki on ohmluk bir direnç var. Tamam mı? Şimdi şu tabloya değinmeden önce küçük bir simülasyonumuz var. İsterseniz onu bir izleyelim. Evet gençler. Şimdi simülasyonumuzu phet Fizik'ten aldım. E, eminim siz de okulda görmüşsünüzdür derslerde. Buradaki hikaye şu. Elimizde mikroskopik olarak büyütülmüş bir e, iletken e, tel diyemeyeceğim buna. Bir kesit var burada. E, formülümüzü hatırlıyorsun. Direnç eşittir öz direnç uzunluk bölü kesit. Kesiti ben S ile göstermiştim ama bazı kitaplarda A ile de gösterilir. Şimdi bunların birbirine göre değişimine bakalım biz. Olur mu? Şimdi bakın telin direnci, telin boyu on santimmiş şu anda. Ben telin boyunu azaltırsam direnç bundan nasıl etkileniyor ona bakalım.
Gördük mü? Telin boyu azaldıkça direnç onunla doğru orantılı olduğu için boyla birlikte o da azalıyor. Artırırsam, şuradan sesi kapatacağım. Artırırsam o da artıyor. Gördük mü? Azalttım. Dirençle birlikte o da değişiyor. Tamam. Şimdi bir de kesite bakalım. Kesite bakalım kalınlığına. Bu arada şuradaki şekli de izle. Kalınlığını azaltıyorum. Kesitini azaltıyorum. Yani ince, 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 incecik bir tel oluyor. Bak incecik bir tel olunca ne oluyor? Direnç artıyor. Direncin artması demek akıma karşı çok fazla tepki göstermek demek. Değil mi? Direnç az olursa akım rahatlıkla elini kolunu sallayarak geçer. Direnç düşmüş oluyor çünkü. Kesiti artırıyorum, azaltıyorum ve böylece aradaki farkı görüyoruz. Şimdi öz dirence bakalım. Öz direnç nasılmış? Öz direnç biliyorsun bununla doğru orantılı. Öz direnç maddenin cinsini gösteriyor. Öz direncini değiştirdiğim zaman aslında şuradaki şekil, e, bak dikkat edersen üstündeki taneciklerin yoğunlukları değişiyor. Aynen öz kütle gibi düşün bunu. Hani suyun öz kütlesi birdir, yağın öz kütlesi sıfır nokta sekizdir. Anlatabildim mi? Hani tanecik yapısıyla alakalı. O yüzden bak azaltıyorum öz direnci. İçindeki tanecikler azalınca direnç de onunla paralel olarak ne yapıyor? Azalıyor. Öz direnci büyük olan bir malzeme bağlarsam kabloya, direnç de onunla birlikte ne yapıyor? Artıyor. Şimdi hem boyunu artırıp hem kesitini artırarak bu simülasyonu sen kendin evde deneyip bu konu hakkında e, bilgilerini pekiştirebilirsin. Olur mu? Evet, şimdi simülasyondan sonra bu tablo bizim için daha çok anlam kazanacak. Bak dikkat edersen yirmi santigrat derecede öz direnç değerlerini göstermiş. Bu tabloya baktığımızda bak hepsinde de on üzeri eksi sekiz, on üzeri eksi sekiz diye görünüyor. Gördün mü? Sadece şuradaki sanıyorum on üzeri eksi beş. E, bu da yalıtkana yakın bir madde olduğunu gösteriyor. Sen şimdi bu tabloda, bu tabloda hangi sayı en küçükse, öz direnci en küçükse onun direnci küçük demektir. Yani onun üzerinden de akım fazla geçer. Bak dikkat edersen bakır bir nokta yedi, değil mi? Altın iki nokta kırk dört, gümüş bir nokta elli dokuz. Bunların hepsi de elektriği iyi ileten maddeler. Altın daha iyi iletken aslında ama pahalı olduğu için biz kullanamıyoruz. bir nokta yedi gördük mü? Öz direnci ne kadar küçük olursa e, direnç o kadar küçük oluyor. Böylece üzerinden akımların geçmesine izin veriyor. İyi bir iletken oluyor yani.
Şimdi gençler konunun hepsi bu. Şöyle sorumuza bakalım isterseniz. İlk sorumuz şöyleymiş. Şekildeki teller aynı maddeden yapılmıştır. İlk telin direnci R bir, ikinci telin direnci R ikidir. Öyleyse telli, tellerin dirençleri oranı nedir diye soruyor. Hani formüle alışmak adına şöyle ben formülü yazmak istiyorum buraya. R eşittir Rho çarpı L bölü S diye kullanmış. Hemen birincisi için uyguluyorum bunu. Buna ne dedim? R bir dedim. Rho, bak aynı maddeden yapılmış dediği için Rho'yu aynen Rho diye kullanacağım. Telimin boyu ne kadarmış? L'ymiş. L'yi aldım. S yerine ne yazacağım? S yazacağım. Birincisi bitti. Geldim ikincisine. İkincisini yazıyorum. Aynı madde dediği için Rho'yu kullandım. L yerine iki L yazıyorum. S yerine de S yazıyorum. Tamam. Şimdi sen istersen katsayılarını kullanarak da yapabilirsin bunu. Zaten biraz sonra bunları oranlayınca şöyle bak oranlıyorum. Şöyle şunlar gitti. L'ler gitti. S'ler gitti. Ne kaldı? R bir bölü R iki eşittir. Yukarıda sadece bir kaldı. Aşağıda sadece iki kaldı. O yüzden cevap ne olacak? Bolu. Yani bir bölü iki olacak. Evet, ikinci sorudayım arkadaşlar. İkinci sorumuz da şöyle. Ee, yine iki tane direnç verilmiş bize. Diyor ki buna göre aynı maddeden yapılmış boyu L, kesit alanı iki A olan Y telinin direnci kaç R'dir? Ha, bak burada bir şifre vermiş sana, değil mi? Demiş ki boyu iki L, kesit alanı A olan iletken X telinin direnci R'dir demiş. Bunun için bir şifre vermiş bize. Hemen yazalım. Boyumuz iki L'ymiş. Genel formülü şuraya yazalım unutmamak adına. Alışalım. L bölü A kullanmış bu sefer. Boy yerine iki L yazdım. Bölü A yerine A yazdım. Rho'yu da aynen yazdım. Yazar diyor ki buna ben diyor R dedim diyor. Ben de hemen aklımın bir köşesine yazıyorum. Diyorum ki burada katsayı kaç? iki. iki katsayısı benim için R'yi ifade ediyor. Yani yazar için R'yi ifade ediyor. Şimdi bunu da R cinsinden yazmamı istiyor. Hemen bakalım. Aynı tel olduğu için Rho yazdım. Boy yerine L yazdım. A yerine iki A yazdım. Baktım. Burada katsayı ne çıktı? bir bölü iki çıktı. Tamam. Şimdi ben bir bölü ikiye ne diyeceğim? Onu bulmaya çalışıyorum. Anlatabildim mi? ikiye R dersem bir bölü ikiye ne derim? İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan x kaç, kaç çıkacak? R bölü dört çıkacak. Yani Adana'ymış doğru cevap.
Şimdi geldik üçüncü soruya. Üçüncü sorumuz da yine aynı mantıkla çözülecek. Sadece soru çeşitliliği adına yazarlar değişik şifreler vermişler bize. Hemen genel formülümü şuraya yazıyorum. Rho çarpı L bölü A. Tamam. Şimdi ne diyor bak. Öz direnci rho x, kesit alanı üç A ve boyu L X olan X telinin direnci R'ymiş. Hemen uyguluyorum şifremi. Buna R demiş. Kesit alanı rho, pardon öz direnci rho x'miş. Boyu L x'miş. Kesit alanı da üç A'ymış. Tamam. Diyor ki öz direnci rho y, kesit alanı A ve boyu L olan Y telinin direnci de iki R'dir diyor. Aynı formülü ikinci şekil için uyguluyorum. iki R eşittir. Buna da rho y dedim. Boyu ne kadarmış? L Y'ymiş. Kesit alanı da A'ymış. Tamam. Diyor ki ayrıca bir de şöyle bir şifre verdim diyor. Rho x'in yerine üç tane rho y yazabilirsin diyor. Ben de hemen yazıyorum öyleyse. Onun yerine şöyle kırmızıyla yazalım. Şunu çok pardon minicik silmek istiyorum. Silebilecek miyim acaba? Evet, başardım. Şöyle. Hı. Onun yerine ne yazıyorum? üç tane rho y. Tamam. Şimdi artık işlemimize devam edelim isterseniz. Ne yapacağım? Bak, bir oran sorusu olduğuna göre benim de bu formülleri oranlamam lazım. Bak yazar öyle diyor. Oranla beni diyor. Hemen oranladım şöyle. R'ler gitti. Burada ne kaldı? bir bölü iki kaldı. Eşittir. Sonra şu rho y'ler gitti. Burada ne kaldı? üç çarpı L X bölü üç A bak. A'lar gitsin şuradan. L X bölü üç A kaldı. Aşağıda da bak onu aynen yazalım. Şöyle yapalım. L X bölü üç. Aşağıda da L Y kaldı. Şuradaki üçler de gider. Değil mi? O zaman L X bölü L Y eşittir ne olacak? bir bölü iki olacak. Yani Ceyhan diyeceğiz. Geldim dördüncü soruya arkadaşlar. Eminim bu soruyu herkes yapacak. Bir de şuna dikkat edin lütfen. Ben soruyu açtığım zaman videoyu durdurun isterseniz ben çözümü yapmadan önce. Kendiniz bir çözmeye çalışın. Sonucu kendiniz bir bulmaya çalışın. Arkasından videoyu devam ettirip sonuç sizinkiyle eşleşiyor mu onu bir öğrenin. Olur mu? Şimdi bir iletkenin elektriksel direncinin artması için diyor. Hemen düşünüyorum. R eşittir Rho çarpı L bölü A'ydı. Değil mi? Şunun artmasını istiyorum ben. Aşağıdakilerden hangisini yapmalıyım diyor. Hangilerinin azalması gerekir diyor. Tamam. Azaltalım bakalım. Öz direnci azaltırsam, kalemimi şöyle en sevdiğim renk kırmızıya getireceğim. Aldım. Bak öz direnci azaltırsam bununla bu doğru orantılı olduğu için bu azalır. O yüzden bu olmaz.
İletkenin boyunu azaltırsam, iletkenin boyunu düşürürsem bununla bu doğru orantılı olduğu için bu azalır, artmaz. Bu da yanlış. İletkenin kesit alanını azaltırsam, eğer bu paydayı küçültürsem direnç ne yapar? Artar. Ben de artmasını istiyorum. Öyleyse cevap ne olacak? Yalnız S, yalnız A da diyebiliriz biz buna. Öyleyse Ceyhan diyeceğiz. Geldim beşinci soruya. Beşinci sorumuzda da bakalım ne diyor? Yine aynı tarzda bir soru. Soruyu okursan eğer diyor ki dirençleri birbirine eşittir. Yani soruyu çözmeye böyle başlayacaksın. Dirençler birbirine eşittir. Genel formülü hatırlıyor musun? Genel formülümüz şuydu. Rho çarpı L bölü A'ydı. Ben bunun için ikisi için dirençleri eşit yazacağım. Şimdi yazalım öyleyse. Dirençler eşit olursa birinci için yazıyorum. Ee, bak öz dirençlerin oranını soruyor. Öyleyse bunun öz direncine ben rho x diyeceğim. Bunun öz direncine de rho y diyeceğim. Yazalım. Rho x çarpı uzunluğum ne kadar? beş. beş L. Kesit alanım ne kadar? S eşit. Bununki rho y çarpı uzunluğum ne kadar? üç L. Kesit alanım ne kadar? iki S. Şimdi sadeleştirelim aynı sayıları. Şöyle. Bak L gitti. L gitti. S gitti. S gitti. Ne kaldı? Yazar benden rho x'in rho y'ye oranını istiyor. X ile kimler çarpım durumunda? beş ve şuradaki iki çarpım durumunda. Değil mi? Öyleyse bunu tam şuraya yazıyorum. Y ile kimler çarpım durumunda? Sadece üç ve karşısında bir var. Onu da buraya yazarsam üç bölü on yani Adana'ymış doğru cevap. Evet gençler, altıncı sorudayız. altıncı soru biraz daha farklı. Çünkü pi sayısını falan vermiş bize. Çevrelerini bulmamızı istiyor. Uzun bir tel olarak vermemiş bunu. E, dairenin parçaları olarak vermiş. Diyor ki aynı maddeden yapılmış. Hemen bakalım şuraya. Bizim genel formülümüz neydi? Şuydu. R eşittir Rho çarpı L bölü A. Tamam. Aynı maddeden yapılmış dediği için üç içinde rho'lar aynı, almayacağım ben bunları. Şimdi boylarına ve kesitlerine bakacağım. Kesitleri belli. S, iki S, S. Ama boylarını yarıçap cinsinden bulmam gerekiyor. Bunun boyu ne kadarmış? iki R'ye kadarmış. Hemen şunun boyunu bulalım. iki pi R'nin çevresi, çünkü dairenin iki pi R, yarısını alacağım ben bunun. Değil mi? bir bölü ikisi. Şu ikiler giderse buradan ne kalacak bana? üç R. Şuradaki telin uzunluğu üç R'ye kadarmış. Şuna geldim. Çevresi iki pi R olduğuna göre iki pi R'nin kaçını alacağım? üç bölü dördünü alacağım. Şu dört ile şu iki giderse burada iki kalacak. Değil mi? Şuraya üç yazarsam üç kere üç dokuz olacak. dokuz bölü ikiden de bu bana ne getirecek? dört buçuk R getirecek. Şimdi bakalım öyleyse. Ee, Şunun direncini yazalım. Direncini yazarsam ben bunun boyu kaç? iki. Kesiti kaç? bir. Katsayılarını alıyorum. Ro'larını attım çünkü. Bak boyunun yerine iki yazdım. Kesiti yerine S'nin katsayısını yazdım. Bununki ne geldi bana? iki geldi. Tamam. Şuna bakıyorum şimdi. Bunun boyu ne kadar? üç. Kesiti ne kadar? iki. Buradan da kaç geldi? üç bölü iki geldi. Bunun boyu ne kadar? dört buçuk. Kesiti ne kadar? bir. Buradan da kaç geldi bana? dört buçuk geldi. Öyleyse bu sayıları sıralama yaparsam M en büyük olacak, değil mi? M en büyük dört buçuk. Şöyle dört buçuk büyüktür. Kimden? ikiden. O da büyüktür üç bölü ikiden. Sıralarsam doğru cevap ne olacakmış? Denizli olacakmış. Evet gençler, geldik son soruya. Son sorumuzda bir sıralama sorusu. Ee, hangilerinin aynı, hangilerinin farklı olduğunu bulmamızı istiyor. Öz dirençle alakalı bir soru. Demiş ki kesit alanları sırasıyla S, iki S, dört S, uzunlukları iki L, altı L, sekiz L olan X, Y, Z iletken dirençleri, iletkenlerinin dirençleri birbirine eşittir. Ha, şifremiz belli. Hepsinin direncini eşit alacağız. Şimdi genel formülü şuraya yazıyorum. Rho eşittir, R eşittir pardon, Rho çarpı L bölü A'ydı. Yazıyorum öyleyse. Birincinin direnci eşit, ikincinin direnci eşit, üçüncünün direncine. Yapıldıkları maddeler için ne söyleyebilirsiniz diyor. Yani şu rho'yu kıyaslamamızı istiyor bizden. Öyleyse ben birinciyi yazıyorum. Rho x dedim çarpı boyu ne kadarmış? ikiymiş. Kesiti de birmiş. Çarpı iki yazıyorum öyleyse. Katsayısını alıyorum. Çünkü artık yedi tane soru çözdük. Çok ayrıntıya girmiyorum artık. İkinciye bakıyorum. Rho y dedim çarpı. Boyu altı, kesiti iki. Öyleyse bana üç getirecek. Eşittir. Rho z'yi yazıyorum. Burada da sekiz bölü dörtten iki getirecek bana. Şimdi bu sayıların birbirine eşit olabilmesi için senin x'in, y'nin, z'nin yerine sayılar yazman gerekiyor. Hangi sayıları yazarsan yaz, iki çarpanıyla iki çarpanıyla verildiği için x ile z birbirine eşit olacak, değil mi? X ile Z aynı olabilir ama Y bunlardan farklı olacak. Çünkü buraya getirdiğin sayı farklı bir sayı olacak. Seçeneklere bakarsan eğer X ile Z aynı, Y bunlardan farklıdır seçeneğini bulman gerekiyor. O da hangisi olacak bizim için? C seçeneği olacak. Evet gençler, böylece soruların hepsini bitirdik. Umarım işinize yarar. Ee, bir sonraki dersimizde e, eşdeğer direnç nasıl bulunur çok daha zevkli konulara geçeceğiz. E, harika kısa yollar öğreteceğim size. Hiçbir kitapta olmayan e, en basit haliyle anlatacağım. Ben heyecanla bekliyorum. Çalışmalarıma şimdiden başladım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.